Hmm. Emre hadi kalk. Emre hadi uyan.
Hayır.
Emre hadi uyan. Hmm, günaydın. Eh günaydın. Ee, bugün kızım, yani kızımız bizi kahvaltıya çağırmış. O yüzden oraya gidiyoruz. Aa tamam hadi. Ben giyindim. Hadi ben seni hemen şu asansörün orada bekliyorum. Tamam tamam ben hemen gelirim zaten. Of abi aman hiç kıyafetim yok ki Yaren, nereden mi dızlasam? Aman neyse giy bunu ya aman. Hadi. Hadi gidelim hadi.
Hep de buraya böyle kaydım.
Hadi gidelim. Hadi gel. Geldim. Ee, Doruk. Aa onu unuttuk. Bırak o zaten büyüdü artık erkek adam. Haklısın, çıkalım.
Kapıcı.
Şimdi arkadaşlar ben <laughs> şeyleri çıkarmadım. Ee, şunları hemen bir çıkartayım. Neredesiniz? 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 Ha buradaymış tanesi. Tamam arkadaşlar başlayalım. Annemler geldi. Hoş geldin anneciğim. Hoş buldum annem. Ne yaptınız? İyi anneciğim sen? <laughs> Oh, canım benim. İyi davranıyor musun? Hı hı, evet anne.
Ortası.
Ee, hayatım. <laughs> Ee, <laughs> anne. Gelin otursanıza.
Annesi mü?
Oturalım. Oo, koltuklar rahat ve ev mü- mükemmel. Ee, sağ ol anne. E, mutfak nerede? Mutfağı göreyim ben. Aman bırak onlar mutfağı görsün. Biz erkek erkeğe PlayStation yapar mıyız? Yapmaz mıyız abi ya? <laughs> Yaparız.
O nasıl da finalo.
Ee, anne bizim mutfağımız yok galiba.
Da.
Nasıl yok galiba be? Kızım bak boğarım seni burada. E kızım mutfağınız nerede? Ee, gel anne göstereyim. Burası nere? Oo, shit, harika. Ben de odaya böyle bir şey yaparım. Benim çalışma odam anne. Oh my god. Ay şu kalemlere bak. Ay kız bu ne? Allah cezanı vermesin. Anne böcekler var içinde. Süs gibi durdu öyle. Ay ne kadar güzel. Ama bir korktum ben yani görünce. Bir böyle bende oluyor bazen öyle korktuğumda.
Oysa doktor değil miydi?
Değil miydi? Ay şu ne kadar bir şey. Nereden aldın? Ee, onu Trendyol'dan sipariş ettik. Hmm, e mutfa... Ah, ay ne kadar küçük mutfağınız var sizin. Ee, evet biraz küçük. Ama mutfağı buraya almayı düşünüyoruz ama ben çalışma odamdan vazgeçmek e, dolaplar boş anneciğim. Neyse dur şimdi biz seninle anne kız bir çıkarız, tamam mı? Evet anneciğim çıkarız. E sana şeyin odasını göstereyim mi? Ali canım. Göster.
Bak. Burası da Elcan'ın odası. Ay, senin odanı merak ettim. Yazılı futbolu var. İmzalı. Oo, çocuğun saçına bak. Aşağı katta da bunları var. Ay anam, bunun yerine bunu koysa bir basar. İmzalı topunu o özel yerde saklıyor. Burada böyle fosforlu kalemleri var. Ay şu köşesi harika. Yatağın altında ne var? Çantası ve valizi var. Ay yatağı ne kadar güzel. Ay notlara bak. Senin odan? Ee, yani mutfağınızı göstereyim. Tuvaletinizi göstereyim. Böyle. Anneciğim ne kadar sade yapmışsınız. Ay bak bunlar ya. He, aferin sana. Aferin. İyi ki almışsın. Ben aldım evet. Yoksa alınmıyordu zaten. Gel sana kendi odamı göstereyim. Kız ya birlikte mi oturuyorsunuz? Yani ayrı ayrı yani. Hmm. Ay şu girişe bayıldım kızım. Bayıldım. <laughs> Ay şu çantanın güzelliği. Kız nerede oldu? <gasps> Oh my god. Ay çok tatlı. Ay inanamıyorum. Ay. Ay. Oo. Anne hiç oraları açma. Kıyafetli. Kızım bunlar ne? Az kıyafetim var, kusura bakma. Kız bu ne? Tabletim anne, bu da telefonum anne, bu da laptopum, bu kalemliğim anne, burada notlarım falan var anne. Hmm, böyle. Ay kız, kızım çok güzel. Bayıldım odana. Ay şu, ko şu koltuğu ben test edebilir miyim? Ay bayıldım kızım. Bak bak bak. Kulaklıkları falan hep tızlanmış. Hep. Neyse biz aşağı inelim. Birazdan bizimkiler kıyamet koparacak. Neden? <laughs> Yemek hazırlamadım çünkü daha. Ay evet doğru. Arkadaşlar lütfen bu videoyu izledikten sonra abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bizimkiler acıkmıştır. Biz artık şu kahvaltı hazırlayalım. Haklısın kızım, hadi. Ee, ben şu an ben hamburgerleri yapayım. Aferin kızım, bak ben neler öğrenmişsin. Helal sana. Dur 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 kızım. Emre etli seviyor. Ay şey seviyor. Ona ayrı ben şey yaptım. Ben zaten şeyi seviyorum. Ee, aa, anne ekmek gitti. Of. O zaman fırına mı veriyoruz? E kızım nereye verecektik? Koyun hepsini fırına alıyor. Oo. Ha, tabakları hemen dur. Ben iki tabağı tuttum. Tamam ben tuttum bunları. Pişti pişti anne. Kızım ne çabuk pişti bu ne? Anne böyle yap. Ben şimdi patatesleri şey yapacağım. Ay tamam, patatesleri koy. Hı hı. Patatesleri de pişiriyorum. Ve piştiler. Şöyle şunlar şuranın. Bunlar da buranın. Hadi hemen içecekleri koyar mısın sen? Koyayım kızım. İçecekler burada. Dört tane bardak anne lütfen. Ay su doldu içinden şunu. Dört bardak. Hadi dolduralım. Bir. İki.
E nasıl yapsak? Dur dur dur. Gel götürelim. Sağ ol anneciğim. Anne. Acaba ne yapıyorlar? Ay onlar yine PlayStation falan konuşuyorlardır. Haklısın. Hı, geldik.
Herkese
Hadi bakalım yemekleri dışarıda yiyoruz. Wow, hanımım döktürmüş. <laughs> Hadi hep beraber. Ay, düşeceğiz yavaş bu ne ya? Wow, burası harika. Hadi ben hemen tabakları koyuyorum. Bu bizim Emre. Şu benim elimdekiler bizim. İçeceklerimizi buraya koyayım. Bu da bunlar. E, bu da bizim hayatım. Tamam canım. Sağ ol. Ee, bir şey değil. E, ben bu tabak ne zaman alacağım acaba? Kızım al artık şunu. Anne gel.
Doğru anne. Bu bizim eve baba yaştı.
Şunlar da bizimkiler. E, hadi artık yiyelim. Hadi o zaman oturalım. Aynen. Ee, ben eşimin yanına. Tabii ki de ben de. <laughs> Allah'ım ölürsünüz değil mi? E, hadi yiyelim artık.
Eski
Hmm, ben şurada yesem olur mu? Burada yiyelim tabaklar olamayınca. Haklısın kızım. Ee, hadi. Ay burası çok güzel. Anne bismillahirrahmanirrahim ne oldu? Hiçbir şey olmadı kızım. Ay vallahi kaptık en güzelleri. <laughs> Kapının ne sıkıntı değil. Ayıp olmadı değil mi? Biraz şey oldu.
Kadının suyu da iyi
Yok. Hı, tamam.
değil mi?
Kızım sen? Anne ben yedim. Aa bismillah ne oldu? Bulaşıklar kalsın, hiç ellemeyen bulaşıklara. Hı-hı. Kızım Emre hayvanlaşma. Kızım olur mu öyle şey? Olur anne olur.
Hadi.
Ay olur anne bir şey olmaz. Zaten ben toplamıyorum. Kim topluyor? Sence? Hizmetçi mi? Evet anne. O zaman çay kahveleri getirelim. Aynen. Makineye getirdim ben. Hani çayları içtiğimiz bardaklara koyuyorum. Koy kızım koy. Pipette ilk defa çay içeceğim ben. O zaman kahve makinesine şöyle koyuyorum. Al baba, al anne. İyi, al hayatım. Tabii. Ee, bir şey soracağım. Sor kızım, içen kaldırsın. Ee, dışarıya çıkar mıyız? Parka gidelim mi? Kızım hiç o şey yapma ya. Anne ya. Vallahi bir şey söyleyeyim, beni ikna etti. Yoksa ben gelmezdim. Evet aşkım, evet gelmezdim. Gel hayatım. Hadi biz de oturalım. Ya hızlı yapmasınlar. Ya ne şurası? Aa çok güzel. Evet olsun artık. Harika.
Bomba! İşte kız var mı? Ya baba, bağırmak istiyorum. <laughs> Ne oldu? <laughs> Bir şey oldu anne. Ay bak ben korkarım. Tamam ayak kuşa takılmıştır. Aynen aynen bak doğru söylüyor.
Bak ya buna. Hayır babasını öpüşe buna öyle.
Hadi inelim bundan. Ben başkasına gitmek istiyorum. Hayatım bir dur, yetişemiyorum. Hadi biz de inelim şimdi, bunlar durmaz mı? Ama ben şey yapıyorum zaten. Hadi kaçın. Hadi bu tarafa. Ay beni almadınız. Arkadaşlar Emre'yi koyamadım. Sizin yüzünüzden koşa koşa geldim ya. <laughs> Ya baba. Kıyamam. Sus. Hadi bay bay. Görüşürüz. Bizimki geldi. Dur dur ve oturalım.
Gülnara kaldı kızım oldu.
Çok eğlenceli. Evet, ne bilirsiniz hanımefendi. Çünkü sırayla herkes sokuyorum ve sıradaki binin. Hadi. Çok güzel. Aynen. Aa! Ah! Anne! Ah! Ah! Anne! Anne ayağım. Ah kızım ne oldu? Ayağımı kırdım. Ne? Arkadaşlar bu de, bu serinin devamını istiyorsanız beğenin, abone olun. Ayağı kırıldı.